Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri olan ve her geçen gün sayıları artmaya devam eden başıboş sokak köpeklerinden korunmanın yollarını Kocaeli Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mehmet Bostancı TV41 kameralarına anlattı.
Burada karşılaştıkları zaman ben şunları tavsiye ediyorum öğrencilerimize ya da diğer vatandaşlarımıza. Sokakta karşılaştıkları zaman şunu yapsınlar. Elbette ki bundan hiç bu soğukkanlı davranmak kolay olmayacaktır ama soğukkanlı davranmalar gerekir. Çünkü köpek kişiyi tehlike olarak görebiliyor. Hatta bazı durumlarda aç olabiliyor, saldırabiliyor. Bazı durumlarda yavrusunu korumak adı altına saldırabiliyor. Bazen çeteleşiyorlar. Maalesef en büyük problemlerden bir tanesi de bu. Çeteleştiği zaman hiçbir şekilde içgüdü falan kalmıyor. Tamamen saldırıya geçebiliyorlar. Çünkü kendilerini üstün görüyorlar. Burada yapmaları gereken soğukkanlı davransınlar başta bir kere. Akabinde ellerinde bir şey varsa hayvana vurmak yerine, ürkütmek yerine onu kendi vücutlarına koruyucu olarak tutsunlar. Özellikle baş boyun bölgelerinden ısırılmamalarını sağlasınlar. Bunlar önemli noktalar. Tabii ki bunlardan önce orada o sahipsiz hayvanlarımızın olmaması gerekir. Bu sorunun çözülmesi lazım.